Ne olur bir şey yapalım. Ramazan'ı öldürecekler, polise haber verelim.
Beklemekten başka çaremiz yok. Eğer polise haber verecek olursak yapacakları ilk iş Kerim ve Ramazan'ı öldürmek olur.
Ne yani, böyle elimiz kolumuz bağlı mı duracağız? Yapamam, olmaz.
Ebru Hanım, hiçbir yere gitmenize izin veremem. Bile bile kendinizi ateşe atacaksınız.
Bırak.
Bırakmam. Lütfen. Bu adamları tanımıyorsunuz bile.
Niye? Sizi de mi sindirdiler? Siz de mi korkuyorsunuz bu adamlardan? Bırak kolumu.
Nerede bulacaksınız Ramazan'ı? Hı? Nereye gideceksiniz? Ebru Hanım lütfen sakin olmamız gerekiyor.
Biliyor musun? Eğer onun yerinde sen olsaydın, sen evladının peşinden gidiyor olsaydın, Ramazan ne yapar eder bütün İstanbul'u ayağa kaldırır yine bulurdu seni. Böyle beklemezdi. Ben de beklemeyeceğim.
Ebru
Ebru abla, eve gidip benden haber bekleyeceksin. Savcı bey, sen de Ebru ablayı eve götür. Ben Ramazan abi bulmaya gideceğim.
Ben de geleceğim.
Bırak bu şerefsizlerle bildiğimiz yoldan savaşalım. Sen karışma.
Olmaz.
Hepimiz birden bu kahpelerin ağına düşmeyelim. Benden haber alamazsanız o vakit gereğini yaparsınız. Savcı bey, Ebru abla sana emanet.
Benim onun yanında olmam lazım.